Suresi 14. Münafıklar onlara seslenirler. Biz sizlerle birlikte değil miydik? Münafık yüzünde teneke çakılmıştır.
İnşallah. Evet.
Yani bakarsın seninle ya dosttur ya, seni koruyor mesela.
İnşallah.
<laughs> Ya diyor falanca sana kötülük edecek diyor. Sakın dikkatli olun ya diyor ben.
Evet.
<laughs> Yemene dikkat ediyor musun kilona falan diyor.
<laughs> İnşallah.
<laughs> Yani böyle bir mikroptur.
<laughs> Evet. Evet.
Değişiktir yani.
İnşallah. İnşallah.
Bak biz sizlerle birlikte değil miydik? Bak yüzünde eşek tepişmiş.
İnşallah.
<laughs> Utanma yok.
Evet hocam. Evet.
Derler ki evet ancak siz kendinizi fitneye düşürdünüz. Birbirlerini suçluyorlar.
Evet.
Münafıklar. Yani onu elde ettikten sonra birbirlerini suçluyor. Müslümanları acıların ve yıkımların sarmasını gözetip beklediniz. Yani tabii münafıklar onlara sesleniyor. Müslümanlar biz sizlere birlikte değil miydik diyor. Müslümanlara sesleniyorlar. Müslümanlar diyorlar ki evet ancak siz kendinizi fitneye düşürdünüz. Yani münafıkın içine girdiniz siz diyor. Onlara açıklıyor. Ve Müslümanları acıların ve yıkımların sarmasını gözetip beklediniz. Acılar nedir? İşte tutuklanmaları, parçalanmaları, hasta olmaları, saldırıya uğramaları ve yıkım.
Evet.
Ekonomik yönden yıkımları, maddi yıkımları, hapsedilmeleri, hepsi.
İnşallah.
Gözetip beklediniz. Gözetiyor, bir de bekliyor. Yani bir çıkar gibi görüyor onu. Allah'a ve İslam'a karşı kuşkulara kapıldınız.